Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Altı Aslan'dan Hatice Bayındır. Bugün sizinle maddenin tanecikli halini kanıtlayabileceğim bir örnek yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Malzemelerimi sayıyorum. Bir kaşık, bir küp şeker, bir toz şeker, bir de tuz arkadaşlar. 3 bardak suyumuz var. Hepsini teker teker atacağım ve karıştıracağım. Ve sırasıyla yapacağım. 2 su bardağım bitti ve tek su bardağımın içine küp küp şekerimizi koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu ortadan çekerek iyice karıştıracağım. Küp şeker çok çabuk çözünebilen bir maddedir. Şöyle yavaş yavaş karıştıracağım. Gördüğünüz gibi küçük küçük baloncuklar çıkıyor ve yavaş yavaş eriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun erimesini beklerken ise diğer bir maddemizi yapalım. Şimdi ise bir sonraki bardağımızı aldım ve bunun içine de fincana koyduğum toz şekeri atacağım ve onu da karıştıracağım. Şimdi atıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi bunu da karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum ki çözünebilsin. Bunu da bir kenara alayım. Şimdi ise arkadaşlar bir sonraki deney olarak tuzu deneyeceğim. Şimdi tuzluğumuzdan tuzu atıyorum. Şimdi bunu da karıştırıyorum. Tuz daha çabuk çözünüyor. Çok ince yapısı olduğu için. Gördüğünüz gibi yani altta dipte biraz kalmış olabilir. Şöyle göstereyim. Ama bayağı çözündü yani. Şimdi böyle karıştırıyoruz. Size küp şekerin son halini göstereyim. Gördüğünüz gibi küçücük kalmış. Size şöyle göstereyim ben. Bir dakika. Şöyle görün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle çok küçücük kalmış. Şeker de eriyor ama onun nedense dibe çöküyor arkadaşlar. Şimdi karıştı. Evet, bunu çayda da deneyeceğim. Ama suda da yani azıcık çözündü. Yani tadı gelir büyük ihtimalle. Deneyelim.
Şeker tadı geliyor. Çok iyi dağılıyor. Ama bu suda tamamen görünmez olmuyor tabii ki de. Ama her tarafa eşit dağılıyor. Hatta bunu tuzla da deneyelim. Tuzlu su her tarafına dağılmış. Ve size son olarak da küp şeker eridi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi küp şekerimiz küçücük kaldı. Bu kadarken nasıl bu kadar oluyor demiştim size. Çok çabuk çözünebilen bir maddedir küp şeker. Ve 3 maddemiz de böyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.